Merhaba, ben Ender Yıldız. Bu videomuzda M S I'ın X yetmiş dokuz A G D altmış beş sekiz D anakartını inceleyeceğiz. Intel'in yakın zamanda piyasaya sunduğu Sandy Bridge E işlemcileri ve X yetmiş dokuz yonga setinin ardından üreticilerin bu yonga setini kullanan anakart modelleri bir bir görünmeye başladı. Özellikle pazar payı açısından son dönemde ülkemizde ciddi büyüme yaşayan M S I'da yakaladığı bu ivmeyi korumak adına ülkemize X yetmiş dokuz anakartları sunan firmalardan biri oldu. Intel'in en yeni yonga seti olan X yetmiş dokuzu kullanan anakartta sekiz adet D D R üç bellek slotu bulunmakta. Toplamda yüz yirmi sekiz gigabayta kadar bellek desteği sunan kartın hız aşırtmayla desteklediği en yüksek bellek hızı ise iki bin dört yüz megahertz. P C I Express üç sıfır desteğinin de bulunduğu anakartta üç adet slot bu desteği sağlıyor. Kalan P C I Express slotları ise P C I Express iki sıfır ara birimine sahip. Intel'in X yetmiş dokuz yonga setiyle beraber doğal SATA üç desteği de sunan sistemde iki adet SATA üç ve dört adet SATA iki bağlantısı yonga setinden gelmekte. Buna ek olarak ASMedia A S M on altmış bir yongası da iki adet SATA üç bağlantısı anakarta getiriyor. Anakartın U S B üç sıfır desteği ise halen Intel tarafından sunulmadığı için N E C tarafından sağlanan kontrolcü ile sunulmakta. X yetmiş dokuz yonga seti önceki iki nesille karşılaştırdığımızda birçok farklılığın olduğu gözümüze çarpıyor. X yetmiş dokuz yonga seti ile beraber Sandy Bridge E işlemcilerde dört kanal bellek kontrolcüsü bulunuyor. Flexible Display Interface adı verilen ve işlemcilere entegre olan grafik yongasını kullanabilmeyi sağlayan bu özellik ise sadece Z altmış sekiz anakartlarda yer alıyor. P C I Express jenerasyonlarına ve bağlantı hatlarına baktığımızda ise bazı Z altmış sekiz anakartlarla beraber X yetmiş dokuz anakartların tamamında üçüncü nesil P C I Express veri yolları bulunuyor. Yalnız burada belirtmemiz gereken bir konu var. P C I Express kontrolcüsü Sandy Bridge mimarisiyle beraber işlemcilere entegre olduğundan ve ilk nesil Sandy Bridge işlemcilerde P C I Express üç sıfır desteği olmadığı için bu standardı destekleyen Z altmış sekiz anakartların Ivy Bridge işlemcileri beklemesi gerekecek. Yonga seti farklarına bakmaya devam ettiğimizde X yetmiş dokuz yonga seti ile beraber doğal SATA üç desteğinin anakartlara geldiğini görüyoruz. Şu anda X yetmiş dokuz yonga seti iki adet SATA üç ve dört adet SATA iki bağlantısı içeriyor. U S B üç sıfır desteğinin ise hala üzülerek Intel platformunda doğal bir şekilde desteklenmediğini görmekteyiz. Intel'in açıklamalarına göre Ivy Bridge işlemcilerle duyurulacak olan yeni yonga setlerinde doğal U S B üç sıfır desteği bulunacak. Çoklu G P U desteğinde ise uzun zamandır doğal olarak desteklenen Crossfire desteğinin yanı sıra ek olarak N F iki yüz yongasının kullanılmaya ihtiyaç duyulmadan X yetmiş dokuzda da doğal S L I desteğinin geldiğini görüyoruz. Anakartın teknik detaylarını ve sonrasında da X yetmiş dokuz yonga setinin Z altmış sekiz ve X elli sekize göre neler getirdiğini hep beraber görmüş olduk. Şimdi incelememize kutu içeriğiyle devam edelim. Ürünün kutu içeriğinde X yetmiş dokuz A G D altmış beş sekiz D anakartı, kullanım kılavuzlarını, eSATA genişleme uzantısını, SATA güç çeviricisini, veri bağlantı kablosunu, U S B sıfır arka panel bağlantısını, S L I köprüsünü ve ön panel bağlantılarını kolayca gerçekleştirmeyi sağlayan pin adaptörünü görüyoruz. Bunlara ek olarak anakartta hız aşırtmanın nasıl yapılacağını, sonrasında O C G iki özelliğinin test edilip faydalarını gösteren elle doldurulmuş bir dokümantasyonu da görmekteyiz. Anakartın fiziksel yapısını incelemeye başladığımızda dikkatimizi hemen sekiz adet bellek slotu çekiyor. Sandy Bridge E platformu ile beraber iki bin on bir pin işlemcilere gelen dört kanal bellek kontrolcüsü ile X yetmiş dokuz yüksek seviye anakartların hepsinde sekiz adet bellek slotunu göreceğiz. Anakartın yapısını incelemeye devam ettiğimizde üzerinde Military Class üç yazan büyük soğutucuyu görüyoruz. İşlemciye gerekli gerilimi sağlayan bileşenleri soğutan bu soğutucuda bir adet ısı borusu bulunuyor. Burada Military Class teriminin kullanılmasındaki amaç ise anakartın üretiminde kullanılan kapasitörler gibi temel bileşenlerin askeri şartlara, yani zorlu kullanım alanlarında bile yüksek başarım göstererek stabilitenin korunması olarak açıklayabiliriz. İşlemciler geliştikçe daha çok birimi bünyesine alarak gecikme süreleri gibi konularda büyük kazanımlar yaşamakta. Bunun sonucu ise gittikçe küçülen yonga setleri. Gördüğümüz üzere X yetmiş dokuz yonga seti de bir hayli küçülerek ufak bir soğutucu ile çalışabilecek hale gelmiş. Yonga setinin hemen yanında siyah ve beyaz renklerdeki SATA bağlantılarını görüyoruz. Bellek slotlarına yakın olan beyaz renkte iki port X yetmiş dokuz yonga setinin SATA üç bağlantılarını temsil ederken diğer dört adet siyah renkli bağlantı yine yonga setinin SATA iki bağlantılarını göstermekte. Alt tarafta kalan yine beyaz renkli SATA portları ise Asmedia firmasının A S M on altmış bir yonga seti tarafından kontrol edilen SATA üç portlarını temsil ediyor. M S I X yetmiş dokuz G D altmış beşte P C I Express üç sıfır ve iki sıfır bağlantılarının olduğunu belirtmiştik. Genişleme portlarına baktığımızda karşımıza beş adet fiziksel on altı X ve bir adet de bir X P C I Express bağlantısı çıkıyor. Portlara dikkatli baktığımızda birinci, dördüncü ve altıncı portların arka taraflarının biraz farklı olduğunu görmekteyiz. Bu portlar üçüncü nesil P C I Express'i ifade ediyor. birinci ve dördüncü port elektriksel olarak on altı X, altıncı port ise sekiz X bağlantıya sahip. Geriye kalan P C I Express iki sıfır portlarının tamamı da elektriksel olarak bir X bağlantıya sahipler. Anakartın en alt tarafına baktığımızda ise birçok giriş çıkış ve bağlantı noktalarını görmekteyiz. Burada dikkatimizi çeken nokta ise pratik kullanım için güç düğmesi, O C G butonu ile artı ve eksi tuşları oluyor. O C G tuşuyla otomatik olarak pratik bir şekilde hız aşırtma yapabilirken artı ve eksi tuşlarıyla işlemcinin base clock dediğimiz taban frekansını sıfır nokta bir megahertzlik aralıklarla arttırabiliyoruz. Anakartın arka paneline baktığımızda ilk başta hem fare hem de klavye için kullanılabilen P S iki portunu ve hemen altında da iki adet U S B iki sıfır girişini görmekteyiz. Bu iki U S B portunun içeriği ise standartlara göre biraz farklı. M S I'nin Gaming Device Port adı verdiği bu portlar standartlara göre daha kalın altın kaplaması içererek daha iyi bir sinyalizasyon sağlamakta. M S I'nin iddiasına göre buraya takılacak U S B fare ve klavyelerin daha iyi bir sinyalizasyona sahip olduğu söylenebilir. Bağlantılara bakmaya devam ettiğimizde ise küçük BIOS Reset butonunu, optik ve koaksiyel dijital ses çıkışlarını, Firewire ve altı adet U S B portunu, Gigabit Ethernet bağlantısını ve U S B üç sıfır portlarını, son olarak ise analog ses çıkışlarını görüyoruz. Anakartın fiziksel yapısını genel hatlarıyla tanımış olduk. Artık test bileşenlerimizi takıp sistemimizi çalıştırabiliriz. Test sistemimizde işlemci olarak Intel'in Core i yedi otuz dokuz altmış Extreme Edition işlemcisini, G-Skill'in dört kanal bin sekiz yüz altmış altı megahertz D D R üç belleklerini, sabit disk olarak MacXtreme'in Fusion yüz yirmi gigabayt S S D'sini, Accel'ın GeForce G T X beş yüz altmış Ti S L I ekran kartlarını ve bin iki yüz wattlık güç kaynağını kullandık. Anakartın BIOS'una girdiğimizde karşımıza U E F I BIOS karşılama ekranı çıkıyor. Kullanım olarak büyük kolaylık sağlayan bu BIOS'ta fare ve şayet sahipseniz dokunmatik ekran desteği bile bulunmakta. BIOS'un ana ekranının sağ ve sol köşelerinde genel anakart ayarları, hız aşırtma bölümü, enerji tasarrufu, hızlı erişim uygulamaları, yardımcı özellikler ve güvenlik ayarları yer alırken, orta tarafta ise üç adet çalışma profilinin özellikleri bulunuyor. Üst tarafa baktığımızda saat, tarih ve sıcaklık bilgileri gibi temel bilgilerin yer aldığını görmekteyiz. Ayrıca buradan çok pratik bir şekilde boot edilecek cihazlar sırasında değiştirebilmeniz mümkün. İlk menü altında anakart ve sistem hakkında bilgileri görebiliyorken bunun yanında anakartın üzerindeki bileşenlerle ilgili fonksiyonlara da ulaşabiliyorsunuz. İkinci menü ise hız aşırtma seçeneklerini barındırıyor. Burada hızlıca hız aşırtma yapabilmeniz için gereken tüm frekans, çarpan ve voltaj ayarları kullanıcının kontrolüne sunulmuş durumda. Üçüncü menü olan Eco seçeneğinde ise anakartın ve işlemcinin enerji tasarrufu ile ilgili ayarları bulunuyor. BIOS'ta bulunan dördüncü menümüzde uygulamalar yer alıyor. Anakartın kurulum C D'sinde yer alan özel bir Linux sürümünü U S B belleğe aktararak buradan Windows'un açılmasını beklemeden internet erişimi gibi özellikleri kullanabilirsiniz. Sıradaki yani beşinci sekme ise araçlar sekmesi. Buradan anakartın BIOS'unu güncelleyebilir veya BIOS dosyasını U S B bellek üzerinden anakarta göstererek gerçek anlamda güncel BIOS'ları E E P ROM'a kaydetmeden önce buradan çalıştırabilirsiniz. Son sekmede ise güvenlik ayarları yer almakta. Buradan kullanıcı ve yönetici şifreleri oluşturarak bilgisayarı istenmeyen kişilerin kullanmasını engelleyebilirsiniz. BIOS'u genel hatlarıyla tanımış olduk. Şimdi anakartın O C G I N özelliğini kullanarak tek tıkla hız aşırtma yapalım. Bunun için anakartın alt tarafında bulunan O C G I N düğmesine basmanız yeterli. İşletim sistemi açıldığına göre şimdi işlemci frekansımızı kontrol edelim. Gördüğünüz üzere işlemcimiz üç nokta üç gigahertz'de çalışırken şu anda kırk çarpanıyla dört gigahertz'de çalışmakta. İşlemci testlerine ilk olarak üç D Mark on birin fizik testiyle başlıyoruz. Standart hızlarda çalışan Core i yedi otuz dokuz altmış Extreme Edition işlemci dört buçuk gigahertz hız aşırtılmış iki bin altı yüz K'ya göre bin yüz puan daha yüksek alıyor. A M D'nin buldozer tabanlı F X sekiz bin yüz elli işlemcisi ise altı bin iki yüz puan olarak oldukça geriden gelmekte. İkinci testimiz ise üç D Mark Vantage'ın işlemci testi. Sandy Bridge E tabanlı Core i yedi otuz dokuz altmış X açık ara liderliğini koruyor. Üçüncü işlemci testimiz popüler uygulamalardan biri olan Cinebench. Sonuçlar yine beklediğimiz gibi çıkıyor ve X yetmiş dokuz Yonga setiyle otuz dokuz altmış Extreme Edition işlemci birinciliği sürdürüyor. Son işlemci testimiz ise Fritz Benchmark. i yedi otuz dokuz altmış işlemci hız aşırtılmış ilk nesil Sandy Bridge iki bin altı yüz K'ya göre yüzde on beş daha iyi performans göstermekte. Tüm bu testlerin ardından anakartın üstündeki N E C Renesas tarafından üretilen U S B üç sıfır yongasının performansına da göz atalım. Bu testlerde çiplerin performansını ölçmek adına yüksek hızlı bir S S D sürücüyü U S B üç sıfır arayüzünden anakarta bağlıyoruz. İlk testimiz olan Hard Disk Tune Pro uygulamasında yüz yirmi megabayt bölü saniye civarında ortalama yazma ve okuma hızlarını elde ediyoruz. İkinci testimiz olan Crystal Benchmark'ta ise sıralı okuma ve yazma performansını saniyede yüz yirmi beş megabayt ve yüz yedi megabayt olarak ölçüyoruz.
Intel'in X yetmiş dokuz platformu ile beraber ek bir yongaya ihtiyaç duymadan Nvidia ekran kartlarını çoklu kullanımda yani S L I konfigürasyonunda kullanılma imkanı da doğmuş oldu. Şimdi gelin X yetmiş dokuz yonga setinin sunduğu doğal S L I desteğinin ne kadar iyi olduğunu beraber görelim. S L I ölçeklenme testlerimize ilk olarak Battlefield üç ile başlıyoruz. bin altı yüz seksen çarpı bin elli çözünürlükte test sistemimiz ikinci kartın oyuna dahil olmasıyla yüzde doksan civarında performans kazanımı yaşayarak kare saniye oranını yetmiş sekize çıkarıyor. İkinci testimizde de Battlefield üçü kullanıyoruz. Bu sefer çözünürlüğü Full H D'ye yükseltip testi tekrarlıyoruz. Burada S L I başarımı düşerek elde edilen performans kazanımı yüzde elli yedide kalıyor. Üçüncü testimizde Civilization beşi kullanmaktayız. Full H D çözünürlükte S L I takviyesi kare saniye oranını yüzde doksan iki arttırarak seksen yediye çıkarıyor. Sıradaki üç testimiz popüler first person shooter oyunlarından Metro iki bin otuz üçü kullanıyor. Full H D çözünürlükte ve DirectX dokuz modunda S L I kurulumu başarımı yüzde seksen üç oranında arttırarak performansa büyük katkı sağlıyor. Oyun ayarlarından DirectX on biri aktif edip dört x köşe yumuşatmayı açtığımızda da benzer bir başarım kazancı elde ediyoruz. S L I kurulumu performansı yüzde seksen dört oranında arttırıyor. Grafik ayarlarının yanında son olarak Nvidia fizik desteğini de aktif hale getiriyoruz. Bunun sonucunda ekran kartları grafik işlemlerinin yanı sıra fizik hesaplamalarını da üstleniyor. S L I başarımının etkisi yine yüzde seksen üç civarında olurken oyunun kare saniye değeri iki kare düşerek kırk dörde geriliyor. Son iki testimiz ise yine popüler first person shooter oyunlarından olan Crysis ikiyi içeriyor. Full H D çözünürlükte köşe yumuşatma ve diğer efektler en üst seviyedeyken DirectX dokuz modunda S L I kurulumunun başarıma katkısı yüzde altmış, aynı ayarlarda DirectX on bir aktif hale getirildiğinde ise yüzde kırk iki oluyor. Test sonuçlarını da görmüş olduk. Sonuçlara baktığımızda bu değerlerin anakartın performansından daha çok üzerine taktığımız bileşenlerin performansını yansıttığını görüyoruz. Anakartın özelliklerine bakacak olursak şayet bir kullanıcının ihtiyacı olan her şeyin anakartta bulunduğunu söyleyebiliriz. Bunların arasında dikkatimizi çekenlerin başında tek tuşla kolayca hız aşırtma yapabilme imkanı, U S B üç sıfır ve SATA üç destekleri yer alıyor. S L I ölçeklendirilmesinde anakartta oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Ekstra bir çip maliyeti olmadan X yetmiş dokuz anakartlar S L I yapılabilmek bundan sonra birçok anakartta S L I desteğini göreceğimizin habercisi olabilir. Bu videomuzda M S I'nin X yetmiş dokuz A G D altmış beş sekiz D anakartını inceledik. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere, hoşça kalın.